Şimdi siz diyelim ki bir tepkimenin e, denklemini biliyorsunuz. İşte örneğin şöyle bir tepkime var. Sana diyor ki bu tepkimenin denge sabitini bulabilir misin? Şimdi herhangi bir tepkimenin denge sabitini bulabilmek için, yani K C'nin değerini bulabilmek için önce onun bir ifadesini yazalım. Ne yapıyorduk? Katı ve sıvılar hariç gazları ve sudaki maddeleri yazıyorduk. Z'nin dengedeki derişiminin karesi bölü X'in dengedeki derişimi ve Y'nin dengedeki derişiminin karesi deyip, eğer gençler Z'nin, X'in ve Y'nin denge durumundaki derişimlerini biliyorsanız, örneğin X, Y ve Z'nin denge derişimleri buysa yerine yazacaksınız. Z'nin dengedeki derişimi bir ise birin karesi bölü X'inki iki, Y'ninki de dört, onun da karesini alacaksınız. Buradan bir bölü on altı, ee, iki kere bir bölü otuz iki olarak sayısal değeri çıkacaktır. Yani şunun değeri bir bölü on altı değil bir bölü otuz iki olarak olacaktır arkadaşlar. Denge sabiti bu şekilde hesaplanır. Yani önemli olan dengedeki tüm maddelerin derişimini bilebilmek. Ama unutmayın, denge sabiti hesaplamalarında katı ve sıvıları saf madde oldukları için bunlar sıcaklıkla e, değişir denge e, sabitleri, hmm, derişimleri. Derişimleri sabit olduğu için katı ve sıvıların denge denklemine yazılmadığını unutmayalım. Hadi bakalım, birinci örnekten başlayalım. Soru şöyle arkadaşlar. Ee, bir tepkimenin derişimleri verilmiş. Diyor ki bunlar dengedeyken derişimleri var. Buna göre de, derişim türünden denge sabiti kaçtır diyor. K C neye eşittir? Önce denge ifadesini yazalım. N iki H dördün dengedeki derişimi bölü N ikinin dengedeki derişimi hidrojenin dengedeki derişiminin karesi. E, N iki H dördün sıfır nokta sekizmiş bölü N ikinin sıfır nokta dört, H ikide iki ama onun karesini alacaksınız. Bu hesaplamayı yaparsanız sıfır nokta sekiz bölü bir nokta altı, o da bir bölü iki değeri çıkar. Buna göre cevap A seçeneği olur. Şimdi burada bir şeyi daha bilmek gerekiyor. İlla size dengedeki maddelerin derişimlerini direkt, direkt vermeyebilir. Mesela denge durumunda tüm maddelerin mol sayılarını verir. Kabın hacmini verir. E tamam, değişen bir şey yok. Her birinin derişimini molarite eşittir N bölü B'den yerine yazarsınız. Herkesin derişimini bulup az önce yaptığımız gibi yine yerine koyabilirsiniz. Önemli olan burada molar derişimi bulmaktır. Unutmayın. Mesela bir tepkime yazıyorsunuz. İşte iki X gazı ok, Y gazı artı Z gazı. Siz, size diyelim ki maddelerin dengedeki mol sayılarını verdi. Bunlar diyelim ki hep dengedeki mol sayıları. Eğer giren maddelerin katsayıları ürünlerdeki maddelerin katsayılarına eşitse, yani delta N değeri sıfırsa hacmi kullanmanıza gerek yok. Direkt molarite yerine direkt mol sayısı alarak da bu hesaplamaları yapabilirsiniz. Şimdi bunlarla ilgili biraz örnek yapalım arkadaşlar. İkinci örneğimize gelelim. İkinci örneğimiz ne diyor? Bize dört tane maddenin e, yarım litrelik kapta mol sayılarını vermiş. Buna göre derişimler türünden denge sabiti nedir diyor. K C neye eşittir? K C katıyı yazmadığımıza göre Z'nin dengedeki derişimi çarpı T'nin dengedeki derişiminin karesi bölü Y'nin dengedeki derişiminin karesidir. Z'nin bir kere mol sayısı iki, kabın hacmi iki litre, e, yarım litre olduğuna göre iki bölü sıfır virgül beşten dört molar yapar. Çarpı bir mol T var. Yarım litreden iki molar yapar. Onun karesini aldık. Y'nin mol sayısı yarım mol, e, yarım litre o da bir molardır. Bir de onun karesi var. dört kere dört buradan denge sabiti on altı olarak elde edilir. Ne yaptık? Molar, molar derişimi her maddenin ayrı ayrı hesaplamış olduk. Geldik üçüncü örneğimize. Bu tepkime dengedeyken iki litrelik sabit hacimli kapta, önce tepkimeyi bir yazalım. üç O iki, hepsi gaz olduğu için yazmadım. Sabit hacimli kapta dengedeyken, şu anda sistemde denge var. sekiz mol O üç varmış, M gramda O iki varmış. Yani X mol diyelim, onun ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Buna göre M değeri kaçtır? Kaptaki toplam gaz yoğunluğu kaçtır diyor. Şimdi kap iki litre, K C değeri neye eşittir? Kap iki litre ise O üçün molaritesi dörttür. O zaman O üçün molaritesi dördün karesi bölü, bu da X bölü iki molar. Onun kübünü aldık. Buradan hesaplamayı yaparsanız arkadaşlar, buradaki X değeri, yani bu oksijen gazının mol sayısı dört mol olarak bulunur. E bu dört mol oksijende bir mol O iki otuz iki olduğu için çarp bunu otuz iki ile yüz yirmi sekiz gram eder. Demek ki M değerimiz yüz yirmi sekiz grammış. Kaptaki gazın yoğunluğu D eşittir M bölü V değil midir? M bölü V. Kapta yüz yirmi sekiz gram dengede O iki gazı var. E sekiz molde O üç var. O üçte sekiz molü kaç gram yapar? sekiz mol O üç. O üçün bir molü kırk sekiz ise çarp kırk sekiz ile kırk sekizde şöyle kırk sekiz çarpı sekiz bölü kabın hacmi kaç litreydi? iki litreydi. O zaman bu hesaplamayı yaparsanız bu da iki yüz elli altı gram bölü litrelik değere karşılık gelir. Doğru cevap da D seçeneği olur.
Şimdi denge anında size kaptaki maddelerin mol sayılarını veya molar derişimlerini vermeyebilir. Mesela başlangıç değerlerini verir. Örneğin siz kaba diyelim ki iki mol N iki, iki mol O iki başlangıçta koydunuz. Sistem dengeye ulaştığında sana dese ki bir mol oksijen gazı harcanıyor. Eğer oksijen gazından bir mol harcanırsa katsayısından dolayı yarısı kadar, yani yarım mol N iki harcanır. Yine katsayısından dolayı oksijenden iki harcanırken N O ikiden iki üretildiğinden demek ki N O ikiden de bir mol üretilecektir. Başlangıçta iki idi, yarım harcandı, dengede bir buçuk mol kaldı. iki idi, bir harcandı, dengede bir mol kaldı. bir oldu. Ha bakın artık molleri biliyoruz. Kabın hacminin de eğer siz bir litrelik olduğunu biliyorsanız bunlar da aynı zamanda molar derişimlerdir. Buradan yine denge sabitinde ifadede yerine yazdığınızda buradaki o denge sabitinin değerini hesaplamış olabilirsiniz. Şimdi konuştuklarımızla alakalı örnekler çözelim. Önce ben tepkimeyi yazayım. Hepsi gaz olduğu için yazmadım. iki tane X gazı artı Y gazı dengelidir. iki tane Z gazı. Diyor ki şimdi iki litrelik sabit hacimli kaba bir mol X ve sıfır virgül sekiz mol Y gazları konuluyor. Bundan yok. Bak bu bizim başlangıçta kaba koyduğumuz. Tepkimeye girip ardından denge kuracak. B başlangıç, T tepkime anı, D de denge anı. Diyor ki X gazının yüzde sekseni harcandığında sistem dengeye ulaşıyor. birin yüzde sekseni nedir? sıfır virgül sekizdir. Eğer sen sıfır virgül sekiz mol X harcarsan yarısı kadar Y harcarsın. sıfır virgül dört. Z'den de sıfır virgül sekiz üretilecektir. Hep bunlar baştaki katsayılarla alakalı. Unutmayın. T kısmı yani harcanan ve üretilen kısım katsayılarla orantılıdır. Başlangıçta birdi. sıfır virgül sekiz harcadın. sıfır virgül iki mol X kaldı. sıfır virgül dört mol Y kaldı. sıfır virgül sekiz mol de Y oluşmuş oldu. Bunlar artık sizin dengedeki maddelerinizin mol sayılarıdır. Kabın hacmi iki litre olduğuna göre sıfır virgül bir molar X, sıfır virgül iki molar Y, sıfır virgül dört molar da denge durumunda Z gazı olmalıdır. Kapta ne kadar mol gaz vardır? Kaptaki gazların mol sayıları bunlar. bir nokta dört mol yapıyor toplarsak. Bir doğru. Derişim türünden denge sabiti nedir? K C. K C'nin değeri Z'nin derişiminin karesi bölü X'in derişiminin karesi ve Y'nin derişimi. Bu da ne yapacaktır? seksen yapacaktır. Bura doğru. Denge, denge anında X'in derişimi ile Z'nin derişimi birbirine eşittir. Yanlıştır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Geldim beşinci örneğimize. Hemen tepkimemizi yine yazayım. Fakat burada katıyı unutmayın. Gençler, katıları denge ifadesine yazmıyorsunuz. Tamam. beş litrelik bir kapta, sabit hacimli bir kapta dört mol X katısı ve beş mol Y gazı ile tepkime başlatılıyor. Bu başlangıçta başladı. Ge-, e, sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimede denge anında toplam üç mol gaz varsa denge sabiti nedir? Şimdi tepkimeye girecekler. Şimdi biz şöyle yapalım. X mol katı kullanalım. iki x mol Y'den kullanırız. X mol de Z'den üretiriz. Dengede hiç şunu hesaplamaya gerek yok. Çünkü katı zaten üç mol gaz var diyor dengede. Şimdi dengede şu anda beş eksi iki x kadarlık mol Y gazı var. E, X molde Z gazı var. Ha, toplam beş eksi iki x artı x'in değeri üçmüş. Buradan ne yapar? beş eksi x eşittir üçten x eşittir iki yapar. Ha, biz x'i iki bulduğumuza göre artık herkesin dengedeki molünü bulabiliriz. beş eksi iki x'ten bir mol, bu da iki mol. Demek ki maddelerimizin dengedeki molleri belli. Kabın hacmi de beş litreymiş. O zaman K C ne olacaktır? K C, e, Z'nin derişimi iki bölü beş molar bölü Y'nin derişiminin, o da bir bölü beş molar, ama onun karesini alıyoruz. Çünkü bakın denge ifadesi Z bölü Y karedir. iki bölü beş bölü bir bölü beşin karesi, bu da sıfır virgül dört bölü sıfır virgül ikinin karesi, cevap on olarak hesaplanır. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldim altıncı örneğe. Hepsi gaz olduğu için e, yazalım. A X artı A X dengelidir. B Y artı C Z. kırk derece sabit sıcaklıkta yarım litrelik bir kapta, beş yüz mililitre yarım litrelik kapta bir tepkime gerçekleşiyor. Başlangıçta dört mol, e, dengede bu hale geliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi düşünün. Başlangıçta dört mol X koyuyorsunuz. Y ve Z yok. E, iki harcanıp dengede iki mol kalacakmış. E, Y ve Z de dengede bir ve iki olacağına göre demek ki bundan bir, bundan da iki mol üretilecektir. Buradan şunu anlıyorum. Harcanan ve üretilen, yani tepkimeye giren kısım katsayılarla orantılı olacağına göre A'nın değeri iki, B'nin değeri bir, C'nin değeri de iki olmalıdır. iki x, bir y, iki z. O zaman A seçeneği doğru olur. E, homojendir. Hepsi gaz halinde olduğu için B de doğru. Girenlerde iki, ürünlerde üç mol gaz olduğu için düzensizlik ürünler tarafınadır. Daha çok gazın olduğu yerde. Dengeye gelene kadar kaptaki e, basınç yüzde yirmi beş artar diyor. Siz kaba dört mol gaz koydunuz.
Denge durumunda iki, dört, beş mol gaz oldu. E, mol sayısı yüzde yirmi beş arttığı için toplam basınç da yüzde yirmi beş artacaktır. dörtten beşe geçmiş. Peki derişim türünden denge sabiti ne olacaktır? O da kabın hacmi yarım litre olduğu için herkesin molaritesi şöyle. Y'nin derişimi bir bölü sıfır beşten iki molar çarpı iki bölü sıfır beşten dört molar Z ama onun karesi. E, iki mol X vardı dengede, bölü sıfır beş dört molar yapar. Bir de onun karesi. Buradan denge sabitin iki olması lazım. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik yedinci örneğimize. Bir tane daha tepkime vermiş. Önce tepkimemiz hepsi gaz halinde olduğu için direkt maddeleri yazıyorum. İhmal ettiğim bir şey olmayacak. bir litrelik kabı oda sıcaklığında beş mol S O üç koyarak sen tepkimeyi başlatıyorsun. Dengeye ulaşıldığında gaz karışımında oksijen gazının mol kesri iki bölü yedi olmaktadır. Şimdi bu başlangıç tepkimeye girip ardından denge kurulacak. Buna göre denge sabiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Böyle yapalım mı? Bunun katsayısı iki ya gençler. Bundan iki A kadar harcayalım. Bundan iki A, bundan da A kadar üretmiş oluruz katsayısı oranında. beş eksi iki A kadar mol S O üçten iki A ve A kadar mol de S O iki ve O ikiden dengede vardır. Şimdi O ikinin mol kesri şöyle yapıyorduk. Herhangi bir maddenin mol kesrini onun mol sayısını toplama bölüyorduk. Bu iki bölü yediymiş. O ikinin mol sayısı A, toplam mol, hepsini toplayın şu dengedekileri, şunlar gitti. beş artı A olur. A bölü beş artı A iki bölü yedi ise buradan A'yı kaç bulursunuz arkadaşlar? Buradan eğer hesaplarsanız A'nın değeri iki mol olarak çıkar. Ha, demek ki herkesin mol sayısı A'nın yerine iki yazarsak şu iki mol oldu. Şu dört mol oldu. A'ya iki yazarsak bu da bir mol olacaktır. Buna göre denge sabiti kabın hacmi bir litre olduğu için moller aynı zamanda molar derişimler. dördün karesi S O üçün derişimi çarpı O ikinin derişimi bölü birin karesi on altı çarpı ikiden buradan denge sabitinin sayısal değeri otuz iki olarak elde edilir. Şimdi e, bir mesela burada da şöyle bir e, yeni bir hesaplama türümüz var. Belirli bir sıcaklıkta bu sefer denge sabiti bize verilse, denge sabiti verilen maddelerin biz denge durumundaki mol sayılarını, derişimlerini, yüzde kaçının kullanılıp dengeye ulaştığını filan da hesaplayabiliriz arkadaşlar. Mesela şu örneği beraber bir tartışalım. Ne diyor soruda? Sen diyor iki litrelik kaba dört mol X gazı koyarak başlatsaydın her birinin e, bana denge sabit, e, dengedeki miktarını, derişimini filan hesaplayabilir misin? Denge sabiti dört olacakmış. Şimdi başlangıçta biz kaba ne yaptık? dört mol X gazı koymuşuz. Ondan Şimdi denge sabiti dört elde edilecek ya. Mesela biz A kadar harcadığımızı kabul edelim. O zaman Y'den A bölü iki, Z'den de A bölü iki üretilecektir. O zaman dengede dört eksi A, Y'den A bölü iki, Z'den de A bölü iki üretilecektir. Dengede bunlar olacaktır. E, kabın hacmi e, iki litrelik olduğu için herkesi ikiye bölersek denge durumundaki derişimler belli. İşte bu çarpı bu bölü x'in karesi eşittir denge sabiti derseniz oradan A'nın değerini bulabilirsiniz. Ha, buradan sonra artık neyi sorsa mesela bize dese ki her bir gazın dengedeki mol sayısını bulabilir misin? İşte dengedeki moller bunlardır. A'yı yerine yazdık. Peki her bir gazın derişimini bulabilir miyiz? Evet, A'yı yerine yazarsak herkesin derişimini de bulabiliriz. Peki A, e, mesela X'in yüzde kaçı ayrışmıştır diyor. Başlangıçta dört mol vardı. Onun on altı bölü beşi ayrışmış. Harcanan kısım işte. Yüzde kaçtır deyip oradan da gereken sayısal değeri hesaplayabiliriz. Şimdi hadi bunlarla ilgili e, biraz daha hesaplama yaparak konuyu pekiştirelim. Sorumuz şu. Hepsi gaz olduğu için yazmıyorum. S O üç artı N O ok S O iki artı N O iki. Bu tepkimenin denge sabiti bir bölü dörtmüş. Ne diyor şimdi? Ee, denge sabiti bir bölü dört olarak veriliyor. iki mol S O üç ve iki mol N O ile başlatılan tepkimede. Şimdi ikişer mol başlangıçta var. Ama diğer iki maddeden yok. Dengeye ulaşıyormuş. Buna göre diyor e, acaba denge anında kapta kaç mol N O vardır? N O'nun dengedeki miktarını soruyor. Şimdi tepkimeye girecek. Bundan x kadar harcasak, bundan da x kadar harcarız. Bunlardan da x'er kadar üretilir. Katsayılar oranında. Dengeye geldiğinde bu iki, iki eksi x mol kalır. Bu da iki eksi x mol kalır. Bunlar da x'er mol vardır. Kabın hacmiyle alakalı bir şey vermemiş. Gerek kalmayacak. Çünkü mesela bölü V, bölü V, bölü V, bölü V dediğimizde götürecek zaten. Şöyle demiştik. Giren ve çıkandaki gazların e, miktarlarının farkı sıfırsa, yani giren ve çıkandaki gazların mol sayıları aynıysa, katsayıları bakın, hacim kullanmanıza gerek yok denge ifadesinde. Direkt mol alınır. Denge sabitimiz bir bölü dört neye eşittir? bir bölü dört şuna eşit. S O ikinin derişimi çarpı N O ikinin derişimi bölü S O üçün ve N O'nun derişimi. Buradan her iki tarafın karekökünü alırsanız bir bölü iki eşittir x bölü iki eksi x yapar. Buradan x'in değeri arkadaşlar eğer hesaplarsanız buradan iki bölü üç değer çıktı. Bana N O'yu soruyordu. N O'nun mol sayısı da iki eksi x değil miydi? iki eksi iki bölü üçten üç ile çarparsak bu da dört bölü üç mol olarak kalacaktır. O da N O'nun e, mol sayısıdır denge anındaki.
Başka bir tane soru. Bu sefer bir tepkime veriyor. Tepkimede giren ve çıkan maddelerin ee, bir kere denklem yok. iki litrelik bir kapta gerçekleşmiş. Buna göre tepkime ile ilgili bir şeyler sormuş. Şimdi bir kere miktarı azalan, bakın yeşil ve mavi grafikler. X ve Y azalmış. Üretilen maddede Z. X'ten ne kadar harcanmış? altıdan dörde düşüyor. iki mol harcıyorsun. Y'den beşten ikiye, değil mi? beşten ikiye ondan üç mol harcamışız. Z'den de sıfırdan ikiye, o da iki mol üretilmiş. Harcananlar ve üretilenler katsayılarla orantılı olduğu için bir, e, bu e, kimyasal tepkimenin denklemi e, x iki x artı üç y ok iki z şeklindedir. Bunda sıkıntı yok. Peki denge sabitini soruyor. Şimdi denge durumunda, şimdi yataya ne zaman geçmiş x? dörtte. Demek ki dört mol dengede kalmış x'ten. Y'den iki mol kalmış. Yataya geçtikleri yer bunların dengedeki mol sayılarıdır. Z'nin de dengedeki mol sayısı iki. Kabın hacmi iki litre olduğu için herkesi ikiye bölelim. Derişimler çıkmış olur işte. Buna göre denge sabitimiz neye eşittir? Z'nin derişimi karesi bölü X'in derişiminin karesi Y'nin derişiminin kübü. Bu da bir bölü dört yapar. O zaman yanlış. Z'nin mol kesri bir bölü dörttür demiş. Z'nin mol kesri Z'nin dengedeki molü bölü toplam mol. dört, altı, sekiz. O da iki bölü sekiz yani bir bölü dörttür. Buna göre doğru cevap D seçeneği olacaktır. Şimdi aynı zamanda arkadaşlar biz hep şimdiye kadar dikkat edin K C değerini bulduk ama kısmi basınçlar türünden denge sabitini de bilmek bulunabilir. Kısmi basınçlar türünden denge sabitini bulmak için de e, mesela size böyle bir tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabiti nedir diye soruyorsa yapmanız gereken S O üçün dengedeki basıncının değerinin karesini, S O ikinin dengedeki basıncının karesi ve O ikinin dengedeki basıncını birbiriyle bölmek, çarpmak. Eğer siz her bir maddenin dengedeki basınçlarını biliyorsanız oradan K P değerini bulabilirsiniz. Ama unutmayın, K P hesaplamalarında da sadece gazlara bakarsanız sudaki maddelerde hesaba katılmaz. Mesela şöyle bir tane soru var. Bakın ne diyor soruda. Şu kısmı şöyle bir kısalım. Soru şu. Diyor ki bak, dengedeyken kapta iki mol S O iki var. Şimdi bundan iki mol var. O ikiden de iki mol var. Dengede bunlar. Bundan da dört mol var. Buna göre toplam basınç bir nokta altı. E, toplam mol dört, altı, sekiz. sekiz mol toplam gaz bir nokta altı A T M'lik basınç yapıyorsa bana K P'yi soruyor.
K P için her bir gazın molü değil, bana basıncı lazım. E, kısmi basınç molle orantılı. sekiz mol toplam bir nokta altı yapıyorsa iki mol olan bir gaz ne kadar basınç yapacak? Her bir gazın molüne göre basıncını dağıtacağız. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte. sekiz mol bir nokta altı ise iki mol dörtte biri sıfır nokta dört A T M. Ha, demek ki iki mol olan şunun basıncı sıfır nokta dört A T M olacak. E şu da iki mol olduğu için bu da sıfır nokta dört A T M olacak. Bu da dört ise bu da sıfır nokta sekiz A T M olmuş olacak. Yani ne yaptık? Her bir gazın kısmi basıncını bulduk. Ondan sonra da az önce yazdığımız gibi denge ifadesinde yerine yazarak buradan sayısal değeri hesaplayabildik. Hadi bakalım bir tane örnek yapalım. Denklemimiz şu. iki tane x ok iki tane y artı z, tepkimemiz bu. dört mol x gazıyla başlatılıyor. Y ve Z yok başlangıçta kapta. Dengeye geldiğinde bir mol Z var. Bu başlangıçta tepkimeye girip dengeye gelecek. Dengede bir mol Z var. Hmm. Dengede bir mol Z oluştuğuna göre iki mol de Y oluşmak zorundadır katsayısından dolayı. X'ten de iki mol harcanmalıdır katsayısından dolayı yine. iki mol X, iki mol de Y vardır. Bunlar bizim dengedeki mollerimiz. Diyor ki dengede X'in basıncı sıfır nokta beş A T M. Eğer iki mollük olan gaz sıfır nokta beş A T M yapıyorsa o zaman Y de sıfır nokta beş A T M yapar. Z de molü yarıda olduğu için, yarısı kadar olduğu için onunki de sıfır nokta yirmi beş A T M olacaktır. Buna göre K P neye eşit olacak? Y'nin basıncının karesi çarpı Z'nin basıncı bölü X'in basıncının karesi. Direkt cevap sıfır nokta beşin karesi çarpı sıfır nokta yirmi beş bölü yine sıfır nokta beşin karesi. Buradan sıfır nokta yirmi beş yani bir bölü dört olarak çıkacaktır cevabımız. Aslında bakın çok zor değil. E, belirli bir mantığı var. Biraz matematiksel hesaplama. Üniversite sınavında gelme ihtimali var. Eski yıllarda daha çok seviyorlardı bu tarz soruları. Ee, yine de bilmek gerekiyor gençler. Bir, bir soru bir sorudur. Bazen tek bir soru beş bin kişi öne bile atabiliyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir konu. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.